Bir bakış insan hayatını etkileyebilir mi? Hiçbir sebep yokken enerjinizin düştüğünü, işlerinizin ters gittiğini, huzurunuzun bozulduğunu hissettiniz mi? Belki de sandığınızdan daha eski, daha derin, görünmez bir yerde nazar denilen o gizli etki de olabilir. Peki ya sende nazar varsa? Nazar ile ilgili gerçekleri öğrenmeye hazır mısın? Değerli dostlar, bu videoda size nazar nedir? Nazardan nasıl korunulur? Kur'an nazardan nasıl bahsediyor? Nazar ile ilgili yanlış bilgiler nedir? Onlardan bahsedeceğiz. Bunun dışında bilimsel olarak da nazar hakkında kısa da olsa sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Nazar hem halk inancında hem de dini ve kültürel metinlerde yer alan, kıskançlık, hayranlık veya aşırı dikkat sonucu bir kişiye ya da varlığa zarar verdiğine inanılan etkidir. Konuyu dini, psikolojik ve kültürel boyutlarıyla sade ama derinlikli şekliyle açıklamaya çalışacağız. Nazar bir kimsenin bilerek ya da bilmeyerek hayranlıkla veya kıskançlıkla baktığı bir kişide, hayvanda ya da eşyada olumsuz etki oluşturması şeklinde tanımlanır dedik. Aynı zamanda nazar sadece kıskançlıkla değil, bakışlardan akan keskin sevgi ile de değer. Bir anne ve baba çocuğunu o kadar çok sever ki, ona olan bu derin sevgi hissi gözden evladına yansıyıp onu hasta edebilir. Halk arasında buna göz değmesi derler. Hepimizin başına zaman zaman gelmiştir. Bazen kalabalık bir mekana gireriz. Orada birden sebebini bilmediğimiz bir baş ağrısı başlar veya bir halsizlik. Keyfimiz kaçar, enerjimiz düşer. İşte bu hal tam da nazar belirtisidir. Başka gözlerden yayılan olumsuz enerjiler bir ok gibi bize isabet eder. Gözle görmediğimiz bu negatif oklar bizi tesir altına alır ve hastalanırız.
İslam'da nazarın hak olduğu kabul edilir. Hatta Allah Resulü bir hadis-i şerifinde şöyle buyurur. Nazar haktır. Eğer kaderi geçecek bir şey olsaydı, nazar onu geçerdi. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de nazar ile ilgili bize kesin bilgi verir. Kalem Suresi 51. ve 52. ayetlerde nazar için şöyle buyrulur. O inkarcılar Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar. Şüphe yok, o bir delidir derler. Oysa Kur'an alemler için öğütten başka bir şey değildir. Değerli dostlar, bu ayet-i kerimeleri nazardan korunmak için okuyabiliriz. Nazar ayetleri hemen hemen her Müslümanın bildiği ve nazara karşı okuduğu ayetlerdir. Okunmasında büyük şifalar vardır. Bir diğer korunma ayetleri ise Felak ve Nas surelerinde yer alır. Surelerin anlamlarına bakarsak, görünen ve görünmeyenlerden Allah'a bir sığınma vardır. Demek ki sadece görünenlerden değil, görünmeyenlerden de sakınmak gerekiyor. Felak suresinde şöyle buyruluyor. De ki, yarattığı şeylerin kötülüğünden, karanlığın çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden, düğümlere üfleyenlerin kötülüğünden, haset ettiği zaman hasetçinin kötülüğünden, sabah aydınlığının Rabbine sığınırım. De ki, cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım. Bu sureler ile Rabbimizin rahmeti ve sonsuz merhameti bir kere daha bizlerin üzerine inmiştir. Alemlerin Rabbine sonsuz kereler hamd ederiz. Burada şöyle bir soru soralım. Nazar değmemesi için ne yapalım? Nazardan nasıl korunalım?
Öncelikle şunu bilmeliyiz ki, Allah'ın izni olmadan nazar etki etmez. Aslında her iş böyledir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle tedbir, korunma duaları, tevekkül ve zikir. Halk arasında yanlış bilinen bir bilgi vardır. Nazar boncuğu takarsan nazara karşı korunur denir. Evlerin kapısına, içlerine gerek tablo, gerek biblo olarak nazar boncukları asılır. Arabaların önlerine veya arkalarına, çocukların omuzlarına takılır. Kolyelerde, bilekliklerde kullanılır. Nazar boncuğundan bir medet umulur. Nazar boncuğunun göz şeklinden yola çıkarak kötü enerjiden koruyacak zannedilen bir batıl inanç vardır. Eski devirlerden beri birçok kültür tarafından bilinir ve uygulanır. Biz olaylara İslami açıdan baktığımız için değerlendirmemizi de bunun üzerinden yapacağız. Nazar boncuğunun nazarı koruyacağına inanmak İslam'a göre batıldır. Yine de kişilerin tercihleridir. En doğrusunu Allah bilir. İbn Arabi'ye göre göz ruhun penceresidir. Bir bakışla kalpten gelen duygular dışa akseder. İşte bu bakışlardan gelen enerjiler kıskançlıkla birleştiği zaman zararlı bir etkiye dönüşür. Nazar öyle bir enerjidir ki kişilerin ruhsal durumlarını da etkileyerek ibadetlerine tesir eder. Eğer ibadetlerinize karşı ani bir soğuma olmuşsa bunun sebebi nazar olabilir. Nazar ruhsal bir tesir olduğu için kalpteki huzursuzlukları da ortaya çıkarabilir. Tasavvuf büyükleri der ki, nazar kişideki en değerli halleri bile azaltabilir. Nazar sadece insana değil, hayvanlara, mekanlara ve bitkilere de tesir eder. Çok güzel açan bir çiçeğinizin veya bahçenizdeki ağacının bir kişinin bakışı ile kuruduğunu görmüşsünüzdür. İşte durum aynen böyledir. Gözden çıkan kem göz bir lazer gibi muhatabını yakar. Rabbim bizleri kem gözlerden muhafaza eylesin.
Şimdi bir soru soralım. Nazar değdiğini nasıl anlarız? Üzerinizde nedensiz bir halsizlik ve sıkıntı varsa, baş ağrısı, mide bulantısı, ani gelen huzursuzluk hissi, iç daralması, çocuklarda ağlama krizleri, iştahsızlık, iyi giden işlerinizin aniden bozulması veya ters gitmesi. Bu durumları yaşıyorsanız sizde nazar var demektir. Hemen korunma yöntemlerine başvurup üzerinizdeki kötü enerjiyi temizlemelisiniz. Bilimsel olarak nazarı değerlendirecek olursak, birincisi plasebo etkisi, sosyal baskı ve beklenti, aşırı göz önünde olmanın oluşturduğu stres. İnsan bana nazar değdi düşüncesine girdiğinde bedensel stres artar, bağışıklık ve ruh hali etkilenir ve kişi hastalanır. Burada anlatılmak istenen olay inanç artı duygu artı beden. Tüm bunlar ortak bir hareketle nazarın tesirini meydana getirir. Nazar kimlerden gelir diye bir soru ile devam edelim. Aşırı kıskanç kişilerin nazarı çok değer. Haset, negatif enerjinin en yoğun olduğu duygudur. Hayran olup bir maşallah demeyenler. Kişinin kendine nazarı, kendine hayranlığı ve aşırı dikkat çekmesi. Burada hemen belirteyim ki Allah Resulü Hazreti Muhammed kişinin kendine nazarının değeceğini özellikle belirtmiştir. Değerli dostlar, İslam'a göre açıklamak gerekirse nazara karşı kendimizi nasıl koruyalım sorusunun cevabı, koruma ayetleri ile nazardan kendimizi koruyabiliriz. Nedir bunlar? Ayetel Kürsi, nazar ayetleri, Felak ve Nas sureleri ve Maşallah, Barekallah zikirleri ile.
Bunları okuyup aynı zamanda sahip olduğunuz güzellikleri başkalarıyla çok paylaşmamak, başarınızı gizli tutmak, yapacağınız yeni yatırımları çok dillendirmemek, evinizi, arabanızı, evliliğinizi, evlatlarınızı çok göz önünde tutmamak tedbir olarak kullanılabilir. Hazineler her zaman gizli yerlerde olmalı. Mutluluk ve dünya nimetleri de hazine hükmünde olduğundan gizli tutulmalı ki enerji hırsızları tarafından sabote edilip çalınmasın. Modern çağda nazar, sosyal medya aracılığıyla çok daha fazla değmektedir. Sosyal medya platformlarında insanlar hayatlarını, yediklerini, içtiklerini sergileyerek başkalarının gözlerinden çıkan nazara karşı çok maruz bırakıyorlar. Tasavvufa göre örtünmek sadece bedeni gizlemek değil, aynı zamanda günlük hayattaki yaşanılanları, nimetleri, huzuru saklamak anlamına da gelir. Ruhsal denge için bu şarttır. Sosyal medya kişinin kendisini başkasıyla kıyaslamasına yol açar ve içindeki boşlukları başkalarının yaşamlarıyla doldurma yoluna götürebilir. Bundan dolayı sosyal medyada kendisiyle ilgili çok fazla fotoğraf paylaşmak nazara sebep olabilir. Büyüklerin anlattığı kısa ama derin manalar taşıyan bir kıssa ile devam edelim. Zamanın birinde bir kasabada kalbi temiz bir bahçıvan yaşarmış. Büyük bir bahçesi varmış. O bahçe meyve ağaçlarıyla doluymuş. Her mevsimde bahçesinden çeşit çeşit meyveler toplarmış. Toprağı gün geçtikçe daha verimli olmuş. Bahçıvanın bahçesini görenler hayran kalırlarmış. Hayranlığın yanı sıra bahçıvanı gizli gizli kıskananlar da olurmuş. Bir gün bahçenin yanından geçen biri ağaçları görünce, "Bu ne güzel meyveler, bu ne güzel ağaçlar, hiçbir yerde böylesini görmedim" demiş. Bahçıvanın o an kalbi sıkışmış. İçine bir acı çökmüş.
Aradan birkaç gün geçmiş, bahçedeki ağaçların yaprakları sararmaya başlamışlar. Meyveler dalında çürümüş, yere dökülmüşler. Bahçıvan bu duruma çok üzülmüş. Gecenin bir vakti secdeye kapanmış. Şöyle bir söz dökülmüş dudaklarından. Ya Rabbi, bu kusur benden mi yoksa bilmediğim bir hikmet mi var? O gece rüyasında nur yüzlü bir ihtiyar görmüş. O ihtiyar ona şu sözcükleri söylemiş. Nimet görünür oldu ama şükürle örtülmedi. Nazar korunmayan nimete konar. Uyanınca bahçıvan şöyle yapmış. Bahçesine her girdiğinde Bismillah demiş. Hasat vaktini gizlemiş. Bahçesini görmeye gelenlere her seferinde maşallah demeleri hususunda uyarmış. Ve her gün Nas ve Felak surelerini okumuş. Bir süre sonra bahçe yeniden eskisi gibi güzelleşmiş ve canlanmış. Ağaçlara bereket gelmiş ve bahçıvanın şu sözü dilden dile dolaşmış. Nimet şükürle korunur, gözle değil. Konuyu toparlayacak olursak, Felak ve Nas sureleri nazardan korunmanın en güçlü yollarından biridir. Bu sureler bize dışarıdan gelecek olan negatif enerjilere karşı bizleri korur. Bizleri içsel tehlikelerden de koruyarak ruhumuza rahatlık sağlar. Felak suresiyle sabahın Rabbine sığınır, gece çökerken gelen kötülüklerden Allah'a sığınırız. Nas suresiyle de içimizden gelen kötülüklerden Rabbimize sığınırız. Bu sureleri okudukça iç seslerden, vesveselerden uzak, huzurda kalırız. Bunun dışında korunmanın en etkin yollarından biri de Allah'a kalp ile bağlılık, içten dualarla Allah'a yönelmek ve sığınmaktır. Değerli dostlar, nazara karşı tedbirinizi alın. Nazardan korkmayın. Rabbimiz bize her türlü korunma şekillerini vermiştir. Allah'a güvenin, ölçülü yaşayın. Kalbinizi diri tutun. Nazardan uzak, sağlıklı bir yaşam dileğiyle.
Eğer bu video sana yeni bir bakış açısı kazandırdıysa beğenmeyi, kanala abone olmayı, benzer içerikler için bildirimleri açmayı unutmayın. Mânâ'nın izinde yürüyen tüm gönüllere selam ile.